Aa.
Üf be.
Ben
Güzel duruyor değil mi? Evet, size, size bir örnek getirdim.
Bakabilir miyiz hocam?
Görün istedim. Kütüphanede bulunca arada. Ee, hep manuel manuel diyoruz. Neye benziyor? Yani böyle küçük de olabilir. Tabii bu bir iş jeti olduğu için küçük e, Customer Training Maintenance Handbook. Yani sen aldın, e, sahibisin uçağın. Onunla ilgili sana bilgileri verdiği kitapçık, bakım kitapçığı. E, açtığınızda aslında aynı kodlamayı burada da görüyoruz. A T A Chapter'ı en, en başta zaten onu verecek bize. Şimdi vereceğim, siz de incelersiniz. Hemen şurada A T A Spec yüz format diyor bakın. Şurada listeyi vermiş. Hangi chapter'lar neyi kastediyor? Ee, havacılık çok doküman anlamında da zevklidir arkadaşlar. Açarsın, her şeyi görürsün. En ince detayına kadar bakın küçücük ama katlamalı yapmış. Açıyorsun sistem istasyonları. Gövdede dedik ya mesela motorda anlattığımız gibi gövdede de var. Gövde istasyonlarını anlatıyor. Önden arkaya doğru kodlamasını vermiş. Ne nerede bulunuyor? Ee, numaralandırma nasıl yapılmış? En baştan kuyruğun sonuna kadar üstten, yandan, e, alttan görünüş şeklinde. Dikkat ederseniz first yapısı var. Eskiden telefon defterleri vardı böyle, isim yazardı, açardınız. Burada da section'lara ayrılmış o şekilde. Mesela açtık Safety Precautions. Güvenlik önlemleri, neye dikkat edeceksin? Daha geçen ders bahsettik. Bu uçaktaki motorun önüne ve arkasına ne kadar yaklaşabilirsin? Ne zaman yaklaşabilirsin? Hangi bölgeye girmemen gerekir? Bak taramış o alanları. Motor hangi pozisyonda çalışıyorken e, nerelere girebilirsin, nerelere giremezsin? Bunu sana anlatıyor. Fit cinsinden burada baktığınızda göreceksiniz. Uzunluklar var. E, arkasında nereye girmemen lazım? E, motorun ön kısmında nerede bulunmaman, durmaman lazım. Bunların hepsini size detaylı anlatıyor. Farklı gaz konu pozisyonlarında bakın. Her bir e, kısımda da çok böyle güzel adım adım size anlatır. İşte servis kapısı nasıl açılır, kapı e, nasıl açılır, nasıl kapanır, nasıl kilitlenir, ne tür mekanizmalar var. İşte mesela burada ne var? Parking sırasında iniş takımı açıyorsun. İniş takımlarını göstermiş. Parçaları nasıl oluşuyor? E, hangi kapaklar var? Nereye ulaşıyorsun?
Komponentlerini size gösteriyor ki e, bu tam bir aslında teknik doküman değil. Yani kullanıcıya yönelik diyelim daha doğrusu. Ama burada bile section'ların olduğunu görüyorsun. Mesela yakıt alımı, dolumu nereden yapılır, valfi nerededir? Adım adım anlatır size. Hani ilkokul bire giden bir yeğeniniz olsun, önüne koyun bunu, okumayı biliyor olsun. Okudukça çok rahatlıkla anlayabileceği şekilde, herkesin anlayabileceği şekilde kurgulanmıştır. Havacılık öyle. Neden? Hataya yer vermemek için. Sanki beş yaşında bir çocuğa anlatır gibi satır satır anlatır. Ama sizin açınızdan bunları okumak çok önemli işte. Buradaki terimleri bilmek. Dolayısıyla İngilizce doğal olarak o terimleri öğrenmeniz açısından bunları bol bol karıştırın. Şimdi vereceğim, dolaşsın. E, aviyonikle ilgili kısımlar da var. Sistemlerle ilgili kısım. Electric power diyor mesela. Electrical power. Ne demiş mesela? Ee, generated A C from generator one and two uh, or the A P U generator supplies aircraft power requirements through various A C and D C buses, except battery direct bus and charge the battery. Çok net. Nerede üretilmiş? Hangi jeneratörleri kullanıyor? Ne üretiyor? Adım adım. Sonra bataryalara geçmiş. External A C, External D C. Bunların kaynaklarını vermiş. Sonra bu bağlantıları nereden yapacaksın uçakta onu göstermiş. Kapağını. Fişi nasıldır? Bağlantısı nasıldır? Ee, hepsini anlatıyor. Göstergeler bakın. Üzerlerinde küçük küçük çok bilgilendirici notlar var. Dolayısıyla manuel hem zevkli hem havacılığı size daha, daha da sevdirecek. Ee, böyle ilgi duyarak yaparsanız bir kısımdır. Peki. Döndük motora tekrar. Önden arkaya kısımları inceliyorduk. Ee, çok da detaya inmeden biraz ana başlıkları verip geçeceğiz. En önde neyle başladık? Spinner fan blades. Spinner ortadaki merkezdeki konimizde motorun. Dolayısıyla burada diyor ki işte aerodinamik bir fairing'tir spinner, yani hava akışını düzenler. Ee, girişteki motorun girişindeki havayı ne yapar? Yönlendirir fan kademesine. The spinner attached to the support ring with twenty-two attached bolts. Üzerinde yirmi iki tane bolt vardır. Bunlarla merkeze ne yapılır? Tutturulur.
The support ring attached to the fan disc with twenty-two attached bolts. Diski de nereye tutturulur? Fan diske tutturulur. Dolayısıyla üçlü bir yapı oluşur. Spinner ortaya, ortada gövdeye. E, fan blade'lerin gövdesine, e, merkez kısmına bağlanır. Kaç tane fan blade varmış? yirmi iki tane wide chord. Chord dediği şu arkadaşlar. Şimdi fana baktığımızda aslında bir e, yine airfoil yapı var değil mi burada? Şöyle çizersek. Şu da merkezi olsun. Şöyle bir bağlantısı olduğunu düşünelim. Burası kök kısmı. Burası tip kısmı. Boşta olan kısmı. Şuna chord deniyor. Genişliği yani fanın, fan blade'in e, genişliğine chord deniyor. Bu önemli çünkü tutup geriye attığı hava miktarını etkileyen bir şey bu. Ne kadar hava atabileceğini. E, tabii rotasyonel olduğu için tasarımda ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan yirmi iki tane varmış bu motorda. Dolayısıyla e, bunu söyledi. Sonra are carbon fiber and resin with a titanium leading and trailing edge. Malzeme kısmına girdi. Bu diyor karbon fiber kompozitten yapılmıştır. Ee, hücum kenarı ve firar kenarları ise titanyum alaşımı yapılmıştır. Hibrit bir yapı. Sandviç kompozit. Yeni nesil fan blade'ler genelde karbon tabanlı oluyor. Eskiden e, titanyum alaşımıydı ama ağırdı. Bazı problemler oluyordu. Şimdi ona gerek kalmadı. Genelde kompozit yapılıyor. Peki, e, fan blades are line replaceable. Line replaceable çok önemli bir kavram. Çok sık karşınıza çıkacak. Bu hat üstünde uçak hangara çekildiğinde servisteyken normal bakımda söküp bir arıza olduğunda, bir hasar uğradığında yenisini takıp devam et diyor biliyorsunuz. Çünkü tek tek bağımsız olarak sökülebilir e, blade'ler bunlar. Line replaceable önemli bir kavram. E, yani büyük bakıma girmesine gerek yok. Uçağı e, ayaküstü diye tabir edebiliriz onu. Hat bakımda, hat bakım sırasında bu fan blade'i değiştirebilirsiniz dedi. E, dovetail slots şuradaki yuvalarını söylüyor. Kök kısmı nasıl bağlandığını söylüyor. Ee, bunun dışında işte blade nereye bağlı? Diske bağlı. Diskin üzerinde buna ait yuvalar var. Ee, dolayısıyla o yuvalara geçirip oturttuktan sonra da bakın şurada bir yapı görüyoruz. Aslında bu kök kısmının e, nasıl bağlandığını, nasıl sabitlendiğini bunun yerine söylüyor bize. Şurada gördüğümüz retainer boltlar, bunlar bizim bu fan blade'i taktıktan sonra göbeğe bunları geçirdiğimizde burada sabit olarak durmalarını sağlıyor. Sonuçta bir dönme hareketi kazanacak.
Ee, dolayısıyla temel yapıyı bize söyledi. Mesela bu fan blade'i sökerken nelere dikkat edeceksiniz? Ona geçti hemen. Fan blade removal, söküm işlemi. You remove each fan blade independently. Her birini bağımsız olarak sökebilirsiniz. To prepare for a fan blade removal, bunu sökme işlemi için first put the fan blade you will remove in the six o'clock position.
Saat altı yönüne çevir.
Evet. Hangi fan blade'i sökeceksin? Bunu. Bunu saat altı yönüne kadar çevir, buraya gelsin. Buradayken sökemezsin diyor yani. Neden? Kök kısmı merkez ya.
Hı hı.
Ağırlık merkezi aşağıya baksın, bağlantı noktası yukarıda kalsın. Çünkü burada, bunlarda bir balanslama işi var. Ee, bir de sökerken bunun üstüne bir kalemle, silinmez kalemle numara yazıyorsunuz. on üç. Sonra göbekte de bunun takılı olduğu, kökünün takılı olduğu diskteki yuvasının üstüne de on üç yazıyorsun. Komple dağıttım mesela. Bütün fan blade'leri söktün. İşlemi yaptın, bakım yaptın, tekrar takacaksın. Bu on üçü on üçe takmak zorundasın. Yani on üçten söktüğünü getirip buraya takamazsın. Niye? Neden? Balanslama işi yüzünden. Bunların e, bir dengeleme işi yapılmıştır fan blade'de. Ağırlıkları çok hassas hesaplanıp üzerine gerekirse e, bu spinner konunun üstünde küçük boltlar var, ağırlık boltları. Onlar takılarak balanslama işi yapılmıştır. L P türbin kademesi de göz önüne alınarak. O balansı bozmamak için sizin bu yuvaya oturtmanız lazım. O yüzden söküm takımda buna dikkat etmeniz gerekiyor. Turn the fan blade e, counterclockwise. Yine önemli bir terim. Ne demek counter?
Saat yönünün tersi.
Counter strike değil, counterclockwise.
Saat yönünün tersi. Değil mi?
Bir de clockwise olacak o zaman. Evet, bu saat yönünün tersi saat yönünde. Neden bunu söyledi bana? Diyor ki fan blade'leri sırayla sökeceksin ya.
Saat yönünün tersi.
E, bunları saat yönünün tersinde döndür. Yani böyle mi? Böyle mi?
Saat
Böylemesine döndür. E, to move the fan blades. Dolayısıyla söktün, çevirdin, onu da söktün, bir daha çevirdin, ters yönde döndüreceksin. To, e, to remove a fan blade, remove the components in this order. Şimdi ben bunu sökeceğim. Evet. Ama bunun önünde bir sürü başka parça da var. Hangi sırayı izleyeyim? Diyor ki bu sırayı izle. Önce spinner'ı sök. Bak onları sıralıyor. Fan blade platformu sök. Orada göstermiş zaten.
Retainer bolt'u sök. Fan blade spacer'ı sök. Spacer ne demek? Space neydi?
Alan, uzay.
Boşluk. Spacer, boşluk ayarlamada kullandığımız bir komponent. Boşluk ayarlama. Buna shim deniyor arkadaşlar. Shim.
Şil.
Shim diye duyarsınız. Ee, subaplarda filan da geçer. Bir yerde kritik bir boşluk ayarı yapılması gerekiyorsa ya da bir mesafe ayarı yapılması gerekiyorsa araya bir ara parça koyup bunun üstünden bu mesafeyi kurgulayabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Orada kullanılan ara parçaya spacer deniyor. Boşluk ayarlayıcı komponent. Ee, bakın orada görüyorsunuz. Fan blade spacer'dan üst üste e, çok sayıda dizip veya az sayıda dizip aradaki boşluğu kurguluyoruz. Dovetail key, yani kök kısmını bağlayan anahtar kısmı. Retainer yerinde tutan kısım. Parçaları orada görüyoruz zaten. Ve en sonunda fan blade support ring. Destekleyici e, yüzük çerçevesi. Dolayısıyla bu sırayla sökmeniz gerekiyor. You use a slide hammer to remove the fan blade spacer. Spacer'lar yerinden çıkması güç olabilir. Ama bunun için yumuşak uçlu bir çekiç kullan.
Çekiç kullanabilirsin.
Zarar vermeyecek yüzeye diyor.
Plastik çekiçle.
E, plastic hammer to install the fan blade spacer. Spacer'ları ise takmak için yine plastik bir çekiç kullan. Ee, training information point. Bakın e, bu işlemi yaparken dikkat edeceğimiz şeyleri söyleyecek. E, bir ve beş diyor işaretlenmiştir. Slotlar e, fan blade için, fan blade'ler için. E, fan diskin üzerinde bu numaraları görürsünüz diyor. Demek ki benim için bir kodlama yapmış. You must apply dry Teflon spray lubricant.
Lubricant.
Yağlayıcı. Bir fıs fıs. Özel bir kimyasal kullan. Yağlayıcı kimyasal teflon içerikli. Kuru yağlayıcı kullan. Bu kök kısmını sökerken. E, end of the fan blades and to the fan blade spacer before you install them. Bunları yerine takmadan önce o kimyasalı sık. Yağlama etkisiyle hani oturtman daha kolay olacak çünkü. Bir de korozyon önleyecek sonra. Hemen caution yazdı. Çok karşınıza çıkacak yine manuellerde. Bu tür uyarılara özellikle dikkat edelim. Put the protective mat in the inlet cowl. Koruyucu bir örtü ser diyor inlet cowl'un üstüne. This will prevent damage to the inlet cowl or engine by tools, parts or unwanted materials that fall on the inlet cowl surface. Bu söktüğüm yerin dışında ne var?
Motorun giriş kaportası var. Inlet cowl dedi orası. Üstünde boya var, kaplama var yeri geliyor. Ee, sen işlem yapacaksın. Bir sürü anahtar kullanacağım, pens ve çekiç kullanacağım. Bu aletler düştüğünde veya herhangi bir şekilde bu parçalardan biri düşüp kaportaya zarar vermesin diye onun üstüne ört diyor bu işlemi yaparken ve uyarıyor sizi. Caution. Dikkat et diyor buna. Çünkü <coughs> burada sadece bir kapak gibi düşünebilirsiniz. Aylık kirası iki yüz yirmi bin dolar. Atıyorum iki yüz çok oldu. yirmi bin dolar o kaportanın kapağı. Bildiğin saçtan bükülmüş bir kapak düşünün. Ama uçak üstünde, motor üstünde olduğu için e, bakın almak demiyorum, kiralamak diyorum. Dikkat edin. Hemen bulamıyorsun çünkü istiyorsun, bir ay sonra geliyor üreticiden sana. Onun fiyatı da üç yüz bin dolar. E, dolayısıyla e, dikkat et yani bir zahmet bu işi yaparken. E, ne yaparlar? Teknisyeni üzerler sonra. Üzmesinler. Evet, üzülmeyin. Peki, e, motor devam. Separation, ayrılma. Motoru modüllerine ayırıyoruz. E, fan case'i bakın önde gördüm. Fan case'i komple modül olarak çıkarabilirsin. Merkezde fan diski gördüm. Spare engine dedi bakın arkada. Yani esas motorun core kısmını oluşturan kısım. Yani ben motoru bu şekilde ikiye e, rahatlıkla ayırabiliyorum. İki tane avantajı var bunun diyor. Bir, the engine is easier to move. Motoru çok rahat taşıyabilirsin artık. Fan çünkü bayağı büyük bir parça, modül. E, when you replace the engine, you only need to replace the engine core.
Sadece motor.
Sadece merkezini söküp işlemini yapabilirsin. Modüler diyoruz zaten. Ee, dolayısıyla burada tabii bu sökme işlemi sırasında dikkat edilmesi gereken noktalar var yine. Onları size e, adım adım anlatıyor. E, yine fan disk ve diğer motor komponentlerini sökerken e, üstlerine örtüyü dikkat edin diyor. Çok hani her satırda okuyarak gitmiyorum, anlatarak gitmiyorum. Demin söylemiştik, bakın balans ağırlıkları demiştik. Bir fanda var, fan kademesinde. Ee, şurada gördüğümüz spinner cone'un e, üzerindeki delikler bakın. Şunlar dengeleme ağırlığı şeklinde yapılmış vidalar aslında. Fan kısmını dengelemek için. Ee, bunun bir prosedürü var, uyguluyorsun. Ee, nerede kayıklık varsa arabadaki tekerlekteki e, rot ayarı gibi, hani bir kurşun ağırlık takıyorlar ya bir cihaza bağlayıp döndürüp. Aynı şeyi düşünün. Sen de buraya takıyorsun ihtiyaç olduğunda. Bir de e, bu fanın balanslama işini arkada nereye bağlı bu? Fan kadememiz arkada neresi çeviriyordu?
Ee,
Low pressure türbin güzel. Onun altıncı kademe low pressure türbindeki dönen rotor blade'inin üzerine, uç kısmına, yani boşta olan kısmının altına bak, türbin balance weight diye bir plakayı girip kıvırıp takabiliyorsun ağırlığına göre. Hem bunu gözünde tutacaksın hem bunu, mesafe çok ya. Ne dedik işte sekiz metre, yedi metre neyse. E, döndürdüğünde salınım varsa bu ağırlıkları takarak o salınımı ortadan kaldırmış oluyorsun. Bunun da özel bir aparatı var. Kıvırıyor, yerine takacağım, bir de kıvıracak. Farklı bir tool'u var. Havacılık ikinci nokta, önemli noktası da nedir biliyorsunuz? El aletleridir. Hand tools. Hepsi özel özel, tek tek daha doğrusu tasarlanmıştır. Çok özel yapıları vardır. Başka hiçbir sektörde göremeyeceğiniz kadar el aletini havacılık bakım sektöründe görürsünüz. Ve bununla ilgili bir dal var, mühendislik var. Geliyor, sen teknisyensin on senelik, o el aletini yapan firmanın mühendisi sen bu aleti nerede, hangi şekilde, hangi vücut pozisyonunda kullanıyorsun diye bir ay seninle takılıyor mesela. Sıkıntın ne? Bu anahtarda mesela ne olsa iyi olurdu? Bunun ağzı nasıl olsa iyi olurdu? Bu araştırmaları yapıp dönüyorlar. Sonra el aletlerini ona göre tasarlıyorlar. Çünkü yaptığınız iş bazı noktalarda özellikle e, hem teknik açıdan kritik hem de vücut yorgunluğunu da almanız lazım. Yani el aleti tasarlarken ona bile dikkat ediliyor. Hangi pozisyonda çalışacak? Anahtarın uzunluğu ne kadar olmalı mesela? E, dolayısıyla bunların hepsi dikkate alınıyor. Havacılıkta hiçbir şey şansa bırakılmaz. Öyle değil. Peki, e, fan balansı söyledi. E, bu vidalar vasıtasıyla. E, L P türbin balansı söyledik. Orada da altıncı kademedeki stage'deki rotorlara takıyoruz dedik. E, clip-on balance weight bunların ismi. Clip-on üzerine takılabilir demek. Add-on gibi düşünün. Dolayısıyla e, dengeleme ağırlıklarını da söylemiş olduk. Geçtik. Dişli kutusu. E, yüzeysel anlatmamıza rağmen anlat anlat bitmiyor motor işte. Değil mi? Detaya inmemenize rağmen. Dişli kutusunda e, kısa bir tekrar yapalım. Neler vardı? İşte e, şaftlarımız var. Tabii ki hareketi alıp dişli kutusuna aktaracak. Sonra dişli kutusunun içine girdiğimizde de Accessory Gearbox'ın içinde de ne var? I D G Fuel Oil Heat Exchanger.
Jeneratörün e, yakıtı ısıtıp motordan dönen yağı soğuttuğu ısı eşanjörü, bir petek gibi düşünebilirsiniz. Etrafında e, yağ dolaşıyor, içinde yakıt dolaşıyor. Sıcak yağ soğumuş, yakıt ısınmış oluyor. İkisi de, ikisi de işime geliyor. Hydraulic pump, hidrolik pompa, backup generator, yedek jeneratörüm, backup jeneratörüm, borescope cranking pad. Şimdi motorda mesela fan blade'i sökeceğiz dedik demin. Dedi ki bize döndürün. Ben de soruyorum, nereden döndüreceğim?
Ne?
Koca motor şaftlara bağlı. Bu da merkezden şafta bağlı. Tutup herhalde fan blade'i böyle döndürmeyeceğiz. Döndüremezsin zaten. Nereden döndürelim? İşte bu maddeden döndürelim. Ee, Borescope cranking pad. Burada borescope portlarını açmak için kullanılan delikler var. Ee, incelemede kullandığımız. Ama aynı zamanda motoru ve şaftları da döndürüyorsun. Çünkü burada bir e, yuva olduğunu düşünün. Genelde karedir. Kare bir çıkıntı olduğunu düşünün. Ona uygun da bir anahtarı var bunun. Bir kapağı var. Kapağı söküyorsun. O kare vidaya ulaşıyorsun. O özel kolu oraya takıyorsun. Çevirmeye başladığında elle bu da dönmüş oluyor komple. Fanı da döndürmüş oluyorsun yani. Şaftları da döndürmüş oluyorsun.
Anladım.
Tutup buradan çevirme işi değil. Veya baroskop incelemesi yapılıyor. E, mideye yapılanla aynı. Ucunda kamera olan bir hortum var, esnek. Onu motorda da kullanıyoruz. Baroskop incelemesi. Baroskop portları var. Her motor için tanımlanmıştı. Söküyorsun. O kamera, flexible kamerayı gönderiyorsun. Önünde bir ekran var. Yanma odasının içinde ne var görüyorsun. İşte türbin kademesi, kompresör kademesi, bir hasar var mı yok mu? Kamera görüntüsünden bakıp motoru indirmen gerekiyor mu? Bir işlem yapman gerekiyor mu? Karar veriyorsun. Baroskop çok önemlidir. Çünkü e, çok hızlı size bilgi verir. Öbür türlü ne yapacaksın? Motoru komple indirip söküp bakman lazım. Çok o, olası ve rentable değil. O yüzden bu baroskop sırasında şimdi rotorların var senin. Değil mi? Dönenler var mesela. Türbine bakıyorsun. Low pressure türbine. Kamerayı soktun. Buradan baktın. Buradaki blade'i gördün. Buradakini nasıl göreceksin? Çevirmen lazım. İşte o çevirmede bunu kullanıyoruz. Buradaki ee, baroskop cranking pad'i. Cranking elle çevirme demek. Horizontal drive shaft zaten hareketi alıp dişli kutusuna aktaran yatay şaftımız. Control alternator alternatörümüz. Lube and scavenge pump. Lube, lubrication, yağlama, basınçlandırma pompası ve scavenge, yere emiş pompası demiştik. Bunlar.
Ee, burada söyleyeceğiniz başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Evet. Baroskoplarla ilgili de gerekirse diyor işte C F altı bilmem ne numaralı e, şeyi git manuelden ilgili sayfayı açıp onunla ilgili detaya da ulaş diyor. Evet, bileşenlere baktığımızda teminki önden görünüştü. Bu da arkadan görünüş. Arkadan baktığında bakın starter demiştim. Starter'in şurası. Startta kullandığım pnömatik hava şu deliklerden dışarı işte A P U'dan gelen hava içeride döndürüp dişli kutusunu döndürdükten sonra buradan dışarıya atılıyor. Deşarj oluyor demiştik. Ee, girişi buradan. Burada bir starter air valve'im var. Air start valve open e, switch'i var şeyde, kokpitte. Start işleminde onu açtığında basınçlı hava starter'e dolup çevirme işlemine başlıyor. Hemen üstünde hydromechanical unit, yakıt sistemi ile alakalı hassas önemli bir parça. Ee, yakıt pompaları, main fuel oil heat exchanger, yani ısı değiştirici söylemiştik. I D G, bakın burada görüyorum. Ee, dişli kutusundaki yerleşimlere. Arka yüzden bakıyoruz şu an. Accessory'e arka yüzden bakıyoruz. Motorun üstündeki konumu da o. Bakın orada bir de heat shield demiş yukarıda. Ne demek? Shield neydi?
Ee, Kal koruma.
Kalkan.
Isı duvarı.
Isı duvarı, ısı kalkanı. Neden? Bakın egzoza bakan tarafına bu dişli kutusunun arka kısmına bir koruma gibi koymuş onu. Niye? Egzoz kısmı sıcak ya. Senin bu dişli kutunun içinde yağ var. Dolayısıyla o ısı buraya geçerse hem dişlilerin çalışmasını etkiler genleşmeden dolayı hem de yağın ısısını artırır. Bunu koruman lazım. Bunun içinde de yağ dolu. Çünkü çok sayıda dişli var içeride. Öyle diyelim. O yüzden e, o kalkan konmuş. Demin baroskop demiştik. Evet, son slaytımız bu. Artık motoru bitiriyoruz. Sonra yetmiş yediye geçeceğiz ama bugün geçelim mi bilmiyorum. Bakarız. Baroskop, demin söylediğim gibi e, motorun farklı noktalarından içeriye kamera gönderip, ucunda daha doğrusu bir kamera olan küçük bir hortum gönderip, esnek yönlendirilebilir. Gönderip motorun içindeki e, kısımlara bakıyoruz. Bir hasar var mı yok mu? Çünkü dışarıdan ulaşmamız zor. Bu motor için on dört tane baroskop portu var. Nerede? Modüllerin üstünde yayılmış vaziyette. Bakın H P C Stages bir dört.
Orada gördüğünüz o yuvarlak siyah noktalardan içeriye baktığınızda, soktuğunuzda baroskopun ucunu e, high pressure kompresörün bir ile dört stage'leri arasındaki blade'leri kontrol edebiliyorsun diyor bana. Peki ben high pressure türbin bir ikiye bakmak istiyorum. Bak arkada yazmış onun noktalarını. Oraları söküp gönderirsen oralara bakabilirsin. L P T stages iki dört, combustion case, H B C e, stages, I G V. Bunların hepsine o portları açıp bakabilirsin. O portların üzerinde ne var? Baroskop plug var. Normalde orayı delik bırakacak değiliz. Kapalı olması lazım. Bununla kapatıyorsun. Kare vida demiştim. Bakın kare vida. Onu açan bir de anahtarı var onun. Getiriyorsun. Buna özel yapılmış. Şlak diye oturtuyorsun, çeviriyorsun, söküyorsun. Burada söküp takarken bir şeye dikkat. Bunun altında bir seal var. O seal'i eğer ezildiyse değiştirmeniz gerekiyor. Ah. Peki. Ee, kısaca bunları anlatıyor burada, öyle söyleyelim. Ee, baroskop kısmını da görmüş olduk. Böylece neyi bitirdik? Aslında bir motor tipi için Engine General'ı, yani engine'i, yani A T A Chapter yetmiş ikiyi görmüş olduk. Tabii sizde yüzeysel geçiyorum. Dediğim gibi e, aviyonikçi olduğunuz için detaya inmiyorum. Var mı sıkıntı? Anlamadığınız bir yer var mı? Kafanıza takılan bir yer var mı? Ya bunların her birinin üstünde saatlerce konuşmak lazım. Konuşulabilir yani istenirse. Temeli verirsek ne mutlu bize. Peki yetmiş yediye geçelim mi bugün? Knockout musunuz? Peki. Ee, haftaya yetmiş yedi ile devam edeceğiz. A T A Chapter yetmiş yedi. Nedir? Bakın bakalım A T A yetmiş yedi neymiş?
Hocam yoklama kağıdı.
Yoklama kağıdını getirdim. Benim odamı biliyor musun?
Bitirelim o zaman.
Benim odamı biliyor musun?